Türk Eğitim Sen Elazığ Şubesi Ramazan ayı dolayısıyla ihtiyaç sahibi ailelere gıda ve nakdi yardımda bulundu.
Ramazan ayı nedeniyle Türk Eğitim Sen Elazığ Şube Başkanlığı tarafından ihtiyaç sahibi ailelere yönelik yardım gerçekleştirildi. Türk Eğitim Sen Elazığ'daki ihtiyaç sahibi ailelere gıda ve nakdi yardımda bulundu. Türk Eğitim Sen Elazığ Şube Başkanı Fatih Murat Taşkın, ihtiyaç sahiplerinin her zaman yanlarında olduklarını söyledi.
Türk Eğitim Sen Elazığ Şubesi olarak e, Sosyal Sorumluluk ve Toplumsal Farkındalık Komisyonumuzla birlikte e, Ramazan'da ihtiyaç sahibi ailelere yönelik güzel bir etkinlik yaptık. E, bu etkinliği düzenleyen komisyonumuza ve komisyon başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Türk Eğitim Sen Elazığ Şube Başkan Yardımcısı Adnan Köktepe, Ramazan Gelmeden Sen Gel projesi kapsamında Elazığ'daki yardım çalışmalarının sürdüğünü kaydetti.
Ramazan gelmeden sen gel sloganıyla başlattığımız bu çalışma sonucunda ihtiyaç sahibi ailelerimizi üyelerimizle birlikte tespit ederek bu ailelerimizi üyelerimizle buluşturduk ve ihtiyaçlarını belirledik. Bu ihtiyaçları da bugün ihtiyaçlarından bir kısmı olan yüz otuz iki koli ve bir miktar nakit parayla birlikte bugün inşallah bu ailelerimize dağıtacağız.
Konuşmaların ardından yüz otuz iki yardım kolisi tespit edilen ailelere ulaştırıldı.